Kazakistan diğer ülkelerden belki farklı olarak bilgiyi alarak kendi ülkesinde bunu geliştirme yoluna gidiyor. Ancak yeni nesillerin yetiştirilmesi apayrı bir konu. Bu noktada Çin'in çok akıllıca bir politika yürüttüğünü söylemek mümkün. Çin çok net cevap verdi. İsrail'in saldırganlığını uluslararası hukuka aykırı buldu. Bu sadece bir eğitim değil. Teknolojik altyapının transferi aslında kültürel anlamda da ciddi bir nüfus alanı.
Değerli GZT izleyicileri, ekranlarımıza hoş geldiniz. Bugün konuğum Profesör Doktor Çağla Gül Yesevi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey.
Bugünkü yayınımızda 16-18 Haziran arası Kazakistan Astana'da düzenlenen Çin ve Orta Asya, Türkistan ülkeleri arasında düzenlenen bir zirve ve kaleme alınan anlaşmaları değerlendireceğiz Çağla Hocam'la beraber. Çin'le bir toplantı yapıldı, toplantılar gerçekleştirildi daha doğrusu. Bu toplantıların sonucunda şunu mu anlamalıyız? Bölge ülkeleri Rusya'dan tamamen kopmayı mı amaçlıyor?
Tabii Sinan Bey, Rusya'dan tamamen kopmak diye bir konu gündemimizde değil. Rusya ile çok sıkı ilişkileri var pek çok alanda. Bir de Sovyetler Birliği geçmişinden bahsediyoruz. Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra da kurulan örgütler var. Hem askeri anlamda hem de ekonomik anlamda çok farklı düzeylerde bölge ülkeleriyle Rusya'nın ilişkileri var. Bunlar da bugünden yarına sonlanacak durumda değiller. Ama belirttiğiniz gibi siz özellikle Türkistan kelimesini kullanmaya biz özen gösteriyoruz programlarımızda. Türkistan bölgesindeki cumhuriyetler, bu Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra kurulan cumhuriyetler farklı ülkelerle işbirliğine gitmeye çalışıyorlar ve kendi aralarında da bir birlik kurmak için uzun zamandan beri çaba harcıyorlar. Bu birlik kurma meselesi, yani örgütlenme meselesi 1994 yılından beri gündemde. Özellikle 2018 sonrası Orta Asya'daki liderlerin, bu Türkistan coğrafyasındaki cumhuriyetlerin liderlerinin birlikte hareket etmeye çalıştıklarını ve istişare toplantıları yapmaya başladıklarını gördük 2018 itibariyle. Ve şimdi de yurt dışında özellikle ilişkilerini geliştirirken, uluslararası ilişkileri geliştirirken birlikte hareket eden 5 cumhuriyetten bahsediyoruz. Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan ve Türkmenistan dışarıyla görüşürken birlikte hareket ediyorlar ve C5+1 formülü, yani İngilizce Central Asia 5 plus 1, yani Orta Asya 5 ülkesi ve diğer ülke. Bugün bahsedeceğimizde Çin'le yapılan bir görüşme. Bundan önce yapılan görüşmeler Rusya ile olmuştu. Macron'la bu tür bir görüşme yaptılar. Scholz'la bu şekilde görüştüler. Yine en son hatırlayacaksınız, biz de konuşmuştuk onun üzerine. Nisan 2025'te Avrupa Birliği ile bu yönde ilişkilerini güçlendirmek için bir adım daha attılar.
Ekranın sağ üstünden çıkan karttan izleyicilerimiz o bölümde izleyebilirler.
Ve bu noktada da şunu görüyoruz.
Bölgesel sorunlara bölgesel çözüm arayışı söz konusu. Tek başlarına görüşmüyorlar. Aslında bir güç birliği yaptıklarını görüyoruz. Yine özellikle belirtmek gerekirse bu görüşmeden önceki görüşmelerde bir ülke daha katılıyordu aralarında ki bu çok da önemli. Azerbaycan'ın da bu görüşmeler içerisinde yer aldığını da görmüştük. Bu noktada sizin ifade ettiğiniz hemen birkaç gün önce gerçekleşen bu zirve önemliydi. Çin'le bu 5 Türkistan Cumhuriyeti birlikte bir görüşme gerçekleştirdiler. Bunun sonuçları var. Pek çok alanda işbirliğine gitmeye başladıklarını görüyoruz. Tabii Rusya sizin ifade ettiğiniz gibi bu meseleden tamamen çıkıyor değil. Çünkü Rusya orada Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, yani Rus NATO'su olarak da nitelendirilen bir müşterek savunmaya dayanan bir örgütlenme var. Bu noktada da askeri tatbikatlarını birlikte yapıyorlar. Yine askeri anlamda savunma konusunda işbirlikleri olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bu işbirliklerinin içerisinde tabii ki askeri anlamdaki bu mühimmatlar, silah konusunda da Rusya'dan bu sistemleri aldıklarını görüyoruz. Yine Avrasya Ekonomik Birliği içerisinde de bir ortak ekonomik alanın var olduğunu, bunun içerisinde de yine Kazakistan'ın, Kırgızistan'ın varlığından bahsediyoruz. Yani Rusya bugünden yarına bölgeden çıkacak durumda değil. Ancak Çin de bölgede gerçekten etkili bir aktör olarak karşımızda. Son dönemde sıkça üzerinde durduğumuz iki tane önemli örgütlenme var. Bunlardan bir tanesi BRICS. BRICS içerisinde hem Rusya'yı hem Çin'i görüyoruz. Yine bunun dışında Şangay İşbirliği Örgütü ki aslında bölge ülkelerinde içinde yer aldığı bir örgüt. Yine Rusya ve Çin'i bu örgütlenmelerin içerisinde görüyoruz. Tabii Çin'in bölgeyle ilgisi yeni değil ve çok da yakın ilişkileri var. Bu Rusya'nın etkisini tamamen hafifletmek değil ama bir alternatif olarak da görülebilecek durumda. Şimdi bu zirvede bazı konular görüşüldü. Belki onlardan bahsetmekte fayda var. Özellikle gündemde uzun bir zamandan beri Türkistan coğrafyası ile ilgili konuşulan konu ticaret ve ulaşım. Avrupa Birliği'nin bundan önceki görüşmesinde de hatırlayacak olursanız 10 milyar euroluk bir ulaşım koridoruna yatırım yapılacağı Avrupa Birliği tarafından söylenmişti. Bununla ilgili de biz bir program yapmıştık. Tabii bölge son derece önemli stratejik anlamda, yine enerji kaynakları açısından önemli ve yine limanlara ulaşmak için, ulaşım koridorlarının açık olması için pek çok anlamda büyük bir kıymet aslında. Bu noktada da Çin'le Orta Asya ülkeleri arasındaki kendilerini bu şekilde ifade ettikleri için en önemli konulardan bir tanesi yoksullukla mücadeleydi. Yine özellikle ticaret konusunda sorunların ortadan kaldırılması, daha büyük bir serbestlikle bu ilişkilerin gerçekleştirebilmesi önemliydi. Bölgenin önemli sorunlarından bir tanesi biliyorsunuz kuraklık, çölleşmeyle nasıl mücadele edilebileceği de önem taşıyordu. Yine bence zirvedeki en önemli konulardan bir tanesi eğitim konusundaki işbirliğiydi ki bence özellikle bunun üstünde durmamız gerekiyor Sinan Bey.
Hocam zirvenin sonuç bildirgesini okuduğumda gözüme bir Kısım çarptı. Bu bölümde diyordu ki 2 yıl içinde 3000 kişilik karşılıklı eğitim fırsatı oluşturulacak. Bu ne anlama geliyor? Neden önemli kontenjanı?
Benim de dikkatimi o konu çekti Sinan Bey. Çünkü tabii ki eğitim önemlidir. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin dış ilişkileri açısından da eğitim önemlidir. Bu kültürel açıdan önemli, bilginin paylaşımı açısından önemlidir. Şimdi Çin'le yapılan bu anlaşmadaki eğitim, 3000 kişinin eğitim alacak olması, bunun içinde stajlar var, burs imkanları var. Özellikle verilen eğitimin teknoloji alanında, yani Çin'in sahip olduğu bu sistemler, özellikle yazılım alanında, siber güvenlik açısından teknolojik konularla ilgili büyük bir aslında eşgüdüm sağlamayı amaçlayan bir eğitimden bahsediyoruz. 3000 kişinin özellikle bir merkezde olacak tabii, Türkistan coğrafyasında merkezlerin de kurulacağı bu anlamda görülüyor. Ama özellikle eğitimin Çin'de alınacağını görüyoruz. İşte siber güvenlik, fiber optik, iletişim ve teknoloji konuları gibi pek çok alan olacağı gözüküyor. Bunda benim dikkatimi çeken konu, hatırlayacak olursanız tabii ki devletlerin yumuşak güçlerinden bahsedilir. Bu konuda da aslında artık mesela bir komünizmin ihracından değil de daha farklı konulardan bahsediyoruz. Günümüzdeki konu teknoloji, dijitalleşme, e-ticaretten bahsediyoruz. Bütün bunların aslında Çin'de verileceğini görüyoruz. Bu sadece bir eğitim değil, teknolojik altyapının transferi aslında kültürel anlamda da ciddi bir nüfus alanının, bir etki alanının oluşması anlamına geliyor. Siz orada yetiştirdiklerinizle tabii ki bu ülkeler içerisinde bu teknolojik altyapıyı kuracaksınız. Zaten Çin'in bölge ülkeleriyle altyapı konusunda, yine veri sistemleriyle ilgili, teknoloji konusunda, e-ticaret konusunda pek çok işbirliği var. Bu işbirliğinin daha da güçleneceğini ve yeni nesille birlikte daha da artacağını görüyoruz. Daha güvenli şehirler. Yani şehrinizin güvenliğini sağlamak için neler yapabilirsiniz? Yüz tanıma sistemleri olabilir. Yine internet altyapısı olabilir. Sadece şehrin güvenliğinden de bahsetmiyoruz. Rejimlerin güvenliğinden bahsediyoruz. Bütün bunların altyapısının, yani gözlemleme yeteneğinin Çin altyapısıyla karşılanmasından bahsediyoruz. Yine internet altyapısının, iletişim altyapısının Çinli firmalar tarafından karşılanması, yine yeni yetiştirmiş olduğunuz bu eğitim sistemleriyle buna uyacak şekilde nesillerin yetişmesi ve tabii ki bu noktadan sonra da bu sistemleri değiştirmek de mümkün olmayacak. Bu çok basit bir konu değil. Altyapı konusunda zaten çok ciddi ilişkiler var. Enerji konusunda bölge ülkeleri çok önemli anlaşmalar yapıldı. Yine ulaşım alanında. Bütün bunlar aslında hem Çin açısından önemli hem de Türkistan coğrafyasındaki ülkeler açısından önemli. Ancak yeni nesillerin yetiştirilmesi apayrı bir konu. Bu noktada Çin'in çok akıllıca bir politika yürüttüğünü söylemek mümkün.
Ulaşımdan bahsedilir. Biz de içeriklerimizde yer veriyoruz bolca. Aynı anlaşmanın Toplantı çıktısının bir kısmında da Çin, Kazakistan, Türkmenistan, İran arasında bir ulaşım koridoru kurulmasına yönelik bir madde vardı. Bu ne anlama geliyor? Neden böyle bir rota ihtiyacı var?
Uluslararası ilişkiler açısından konuştuğumuz zaman en önemli projesi, en önemli politikası Kuşak Yol politikası. Bu 2013 yılından itibaren gündemde ve tabii ki Türkistan coğrafyasını içeren bir konudan bahsediyoruz. Demiryolu ağları, karayolu ulaşımı, deniz. Yani bu çok büyük ve kapsamlı bir proje. Buna Çin ciddi anlamda kaynak da ayırıyor. Tabii ki bu ulaşım yollarının açılması, ticaretin gelişmesi, özellikle Çin'in ticaretinin gelişmesi açısından önemli. Ve bu ticaret aslında pek çok yönü de içeriyor. Hatırlayacak olursanız orta koridor da bunlardan biri. Doğu-Batı Hazar geçişli orta koridorda önemli. Yine Türkistan coğrafyasını Azerbaycan'ı ilgilendiren, Türkiye'ye, oradan da Avrupa'ya kadar iletilecek bir yoldan bahsediyoruz. Ulaşım koridorları bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa'nın, yine Hindistan'ın üzerinde durduğu, desteklediği ve gücün buradan geleceği belli olan bir konu. Bugün jeopolitikten bahsederken etki alanlarından bahsediyoruz. Bu etki alanının güçlendirmesi de ulaşım yollarıyla ilişkilerinizi ticari anlamda, iletişim anlamında ne kadar güçlendirdiğinizle alakalı. Çin de politika olarak ana gündeminde bu var. Ekonomisini geliştirecek, bu anlamda uluslararası ilişkilerini geliştirecek, iletişimini de geliştirecek bölge ülkeleriyle. Ve yine siz demir yolundan bahsediyorsunuz. Yine ben buna karayollarını da katmak gerekir. İran'a kadar ulaştığını, yani yolun bir kısmında İran'a, Basra Körfezi'ne doğru gittiğini görüyoruz. Bu noktada aslında Pakistan'ın da Pakistan'la Çin'in ilişkilerinin gelişmesi, Pakistan'ın önemli limanının da önemli olması burada. İki önemli limanı var İran'ın. Bu limanlara ulaşımın sağlanması, biliyorsunuz petrolün önemli bir kısmını Orta Doğu coğrafyasından karşılayan bir Çin'den bahsediyoruz. İran'la, Irak'la, yine Suudi Arabistan'la bu anlamda ciddi ilişkileri var. Yine doğalgazı Katar'dan aldığını biliyoruz. Yani Basra Körfezi'ne inmekte. Bu noktada bu ulaşım yollarını güven altına almak da önemli. Bugün Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasından bahsettiğimiz şu günlerde Çin'in de bu ulaşım ticaret yollarını açık tutmak için bu girişimlerde bulunduğunu, demir yolu ve kara yoluyla bu limanlara ulaşmaya çalıştığını söylememiz lazım. Yani Pakistan'ın limanlarına ulaşmak, İran'ın limanlarına ulaşmak Çin açısından elzem. Özellikle biliyorsunuz Çin, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki rekabetin biz Hint Pasifik yine bu denizlerde süreceğini bildiğimiz için Malaka Boğazı'ndan geçen petrolü de düşünürsek aslında bu boğazın, Hürmüz Boğazı'nın açık kalması, yine bu limanlarda bir Çin etkisinin olması, oraya Çin'in ulaşabilmesi önem taşıyor.
Hocam toplantıya katılan ülkelerden birine parantez açmak istiyorum. Çünkü o ülkenin Çin'le yaptığı yeni anlaşmalar vardı. Bunlar benim dikkatimi çekti. Kazakistan'dan bahsedelim.
Bu toplantılar özelinde Kazakistan ve Çin arasında hangi konularda anlaşma imzalandı, neler kaleme alındı?
Özellikle bu Kuşak Yol projesi için önemli bir ayak ve başından beri bu projenin içerisinde ve destekliyor. Bir aslında çıkış kapısı Kazakistan Çin için. Bundan önce de bahsettiğimiz gibi Kazakistan son derece önemli bir enerji ülkesi. Kazakistan'dan bahsederken doğalgazdan, özellikle petrolden, uranyumdan bahsediyoruz. Tüm bu kaynaklar Kazakistan için önemli. Bir de Kazakistan'la Çin arasında tabii ki bir ulaşım koridorundan da bahsediyoruz. Geçtiğimiz dönemde 16-18 Haziran'da gerçekleşen zirvede yine Çin'le Kazakistan arasında özel anlaşmalar yapıldığını da gördük. Özellikle de enerji alanında. Enerji alanında zaten ilişkilerin olduğunu biliyoruz. Bunun üzerine yenilenebilir enerji alanında ilişkilerini daha da aslında geliştireceklerini görüyoruz. Yine doğal gaz ve kömür konusunda da işbirliği gözüküyor. Daha fazla iş imkanı sağlanacağı bu projelerin sonucunda bundan bahsediliyor. Yenilenebilir enerji konusu bence Kazakistan için önemli ve Kazakistan dijitalleşme konusunda öncü ülkelerden bir tanesi ve Kazakistan diğer ülkelerden belki farklı olarak bilgiyi alarak kendi ülkesinde bunu geliştirme yoluna gidiyor. Ben buna gerçekten önem veriyorum. Yani yalnızca bir ülkenin yatırım yapması değil, bunu bilgiyi alarak, öğrenerek ülkede geliştirme fırsatlarını kullanan bir ülkeden bahsediyoruz Kazakistan'la ilgili olarak.
Dijitalleşme kısmına bir anekdot vermek isterim. Ülkemizde faaliyet gösteren büyük bir e-ticaret şirketinin de Kazakistanlılar tarafından bir kısmının satın alındığını paylaşmak isterim. Merak eden izleyicilerimiz kısa bir arama motoru araştırmasıyla hangi şirket olduğunu görebilirler. Bu zirvede sadece anlaşmalar yapılmadı. Bir de bazı konular hakkında ortak fikirlerin oluştuğunu gördük. Zirvede özellikle İran ve İsrail arasındaki son gerginliğe değinildi. Buna değinilmesinin sonucunda Çin'in Orta Doğu politikasında yeni bir rol sahibi olduğunu mu anlamalıyız? Neden özellikle böyle bir vurgu yapıldı sizce?
Çin çok net cevap verdi. İsrail'in saldırganlığını uluslararası hukuka aykırı buldu. Bu konuda çok net bir bakış açısına sahip olduğunu görüyoruz. Çin'le İran arasındaki ilişkileri bu anlamda değerlendirmekte fayda var. İran'ın aslında bölgedeki bu örgütlenmeler içerisinde de yer aldığını görüyoruz. Ve Çin'in çok taraflı bir politikası var. Yani bu noktada şunu ifade etmekte fayda var. Çin tek kutuplu dünya düzenine karşı çıkan bir ülke, çok kutuplu bir düzenden bahsediyor. Daha adil bir düzen olması gerektiğini söylüyor. Bu noktada da Güney-Güney işbirliğine önem veren bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Uluslararası hukuk konusunda da daha çok ses çıkartan bir ülke haline geldi. Bu konuda her ne kadar eleştiriler olsa da. Yine İran'la Çin arasındaki ilişkiler, özellikle petrol konusundaki işbirliğinden bahsetmemiz lazım. İran petrollerini ithal eden bir ülke. Bu yine biraz önce bahsettiğim gibi limanların açık olması, yani İran'ın limanlarının açık olması ve rahat serbest bir şekilde bu enerji kaynaklarına ulaşabilmek Çin açısından önem taşıyor. Hem Çin'in Pakistan'la hem de İran'la bu noktada gerçekten daha olumlu ilişkileri olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam, Afganistan konusunda da bir vurgulama yapıldı toplantının sonuç bildirgesinde. Afganistan bağlamında bir güvenlik işbirliği uygulanacağı bahsedildi zirvenin sonuç bildirgesinde. Bu bölgedeki istikrarı nasıl etkileyebilir? Neden özellikle Afganistan'a parmak basılıyor?
Evet, Çin'in birkaç tane önemli konusundan bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi aslında daha sessiz sakin giden bir ülke olsa da özellikle İran konusunda hatırlayacak olursanız Orta Doğu'da özellikle arabulucu rolünü de üstlendiğini, Suudi Arabistan'la İran arasındaki barışı tesis etmek için çaba sarf ettiğini ve bunun çok da kıymetli olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Yine sizin ifade ettiğiniz gibi diğer bir konuda yine zirvede de bahsedilen Afganistan'da. Neden Afganistan? Afganistan'la hemen aslında ilişkilere başlayan, tam resmi tanımadan bahsetmiyorsa da ilişkilerini devam ettiren bir ülke olduğunu Taliban yönetiminden sonra söylememiz gerekiyor. Ve yine Afganistan yeni sorunlar ortaya koymasın. Hatırlayacak olursanız en çok üzerinde durulan konulardan biri Çin'in aşırıcılık, yine ayrılıkçılık gibi, terörizm gibi konularda duyarlılıklarının olması. Doğu Türkistan meselesi de bunlardan biri. Yine bu konularla ilgili terör gruplarının kendi bu meselesine de destek vermemesi, özellikle duyarlılığı olduğunu söylemem gerekiyor. Afganistan'dan da bu yönde kendi ülkesine doğru bir terör faaliyetinin desteklenmemesi konusunda aslında bir noktada yardım almaya, destek almaya çalışıyor. Bu konuda da aslında Afganistan'dan da olumlu yanıtlar aldığını görüyoruz. Bölge ülkeleri de ana konu ayrılıkçılık dediğim gibi yine terör konularında ortak bir tutum belirlenmesi. Biz buna benzer bir konuyu Şangay İşbirliği Örgütü içerisinde de görüyoruz. Aslında sınır sorunlarının yaşanmaması. Yine aslında Çin'in sınır bölgelerinde, Afganistan'da sınırlı olan ülkelerle de bu sınırın kontrolü, gözetlenmesi konusunda teknolojik altyapı açısından da destek olmaya çalıştığını görüyoruz. Bence bu önemli. Çin kendi ülkesini korumaya çalışıyor. Ticaretini geliştirmeye çalışıyor. Yine vermiş olduğu bu hizmetlerle, yani biraz önce bahsettiğim gibi gözetleme sistemleri, bir altyapının sağlanması hem rejim güvenliğini Türkistan bölgesindeki ülkelerle sağlamaya çalışıyor hem de bu ülkelerin aslında desteğini alıyor ayrılıkçılık konusunda.
Çin'in Orta Asya ile e-ticaret, dijital altyapı ve siber güvenlik alanlarında işbirliğini arttırma hedefi var. Bu sizce bölgenin teknolojik dönüşümünü nasıl etkileyebilir? Bir de bağlantılı olarak şunu sormak istiyorum. Bu durum Çin'in teknoloji devi şirketlerinin bölgedeki nüfuzunu artırarak Yerel ekonomilere bir tehdit oluşturabilmesi söz konusu olur mu?
Bunların hepsine hem evet diyebiliriz hem de hayır diyebiliriz. Bu öncelikle devletlerin kendilerinin karar verdikleri bir konu. Bunu da söylemek gerekiyor. Şimdi size paketler sunuluyor ve Çin'in gerçekten arzu edilen paketleri sunduğunu görüyoruz. Yani dostane ilişkiler, askeri olarak bir amacım yok. Yine politik açıdan insan hakları, demokrasi gibi konuları önünüze şart olarak koymuyorum. Altyapı faaliyetlerinize destek oluyorum, krediler açıyorum. Tabii bu noktada da şunu söylemek mümkün. Bir de borç tuzağı meselesi var. Yani bugün Kazakistan açısından bunu söylemiyoruz. Yatırımlarını, yani ithalat, ihracat dengesine, ticaret dengesine baktığımız zaman orada böyle bir tablo yok. Ama Kırgızistan konusunda baktığımız zaman ciddi borçlanmalar olduğuna ve halkın buna tepkisinin olduğunu da söyleyebiliyoruz. Yani Çin ürünleriyle pazara giriyor. Sadece tabii basit ürünlerden bahsetmiyoruz. Sizin ifade ettiğiniz gibi bir teknolojik altyapıdan bahsediyoruz. Yani internet, veri sistemleriniz, gözetleme sistemleriniz hepsinde Çin'in varlığından bahsediyoruz. Bir de demografik konu var. Tabii ki Çinli firmalar geldiği zaman Çinli işçiler ve iş adamları da geliyor. Bu demografik yapıyı etkileyecek. Bir nüfus hakimiyet alanının olduğunu söyleyebilirim. Bunun dengelenmesi açısından Avrupa Birliği ile İşbirliği de aslında bölge ülkeleri açısından önemli bir konu. Bir denge sağlamaya çalıştıklarını anlıyorum ben Türkistan ülkelerinin. Ancak bunun kolay olmadığını, özellikle son eğitim hamlesinin Çin'in yumuşak gücünün gerçek nüfus alanına getireceğini görüyorum. Günümüzde ana konu aslında ne petrol ne doğalgaz. Bugün konuştuğumuz konular aslında gerçekten bu dünyada, bu teknolojik dünyada ne kadar etkili olabildiğiniz. Çin bu anlamda etki alanını güçlendiriyor. Bunun tabii olumlu yönleri de olacak, olumsuz yönleri de olacak. Ancak dikkat edilmesi gereken konular olduğu anlaşılıyor.
Teşekkür ederiz hocam. Değerli GZT izleyicilerimiz, programımızı noktaladık. Profesör Doktor Çağla Gül Yesevi ile 16-18 Haziran tarihleri arasında Kazakistan Astana'da düzenlenen Çin ve bölge ülkeleri arasındaki zirvenin sonuçlarının çıktıları hakkında geniş bir söyleşi yaptık. Çok teşekkür ederim hocam anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim Sinan Bey.
Farklı içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.